Evet dostlarım, YouTube kanalımda ilk videomda sizlere çok güzel bir maskeyle geldim ve çok pratik, çok güzel, çok kolay hazırlanabilen bir maske. Bu maskemizin amacı cildimizi germesi, kaz ayaklarının yok edilmesi ve cilt lekelerinin giderilmesi ve yüzün aydınlık hale gelmesi için çok güzel bir maske. Bu maskemiz için iki tane pratik malzemeye ihtiyacımız var. Bir yumurta, bir de Türk kahvesi arkadaşlar. Yumurtamızı kırmakla başlayalım. Hadi bakalım, bismillah diyelim şöyle. Yumurtamızın neyini kullanacağız? Akını kullanacağız. Yumurtanın sarısını e, ayıracağız ve akını kullanacağız arkadaşlar. Yumurtanın sarısını ayrı bir kaba alıyoruz. E, çok fazla akı bu tarafa gitti. Olsun, şöyle yapalım, süzeriz. Evet. Elimiz de bu arada battı. Tabii ki e, oluyor böyle kazalar ara ara. Şimdi arkadaşlar yumurtamızın akını aldık gördüğünüz gibi bu kabın içerisine. Hemen bunun içerisine bir tatlı kaşığı şöyle silme, silme bir tatlı kaşığı kahveye ihtiyacımız var. Türk kahvesi. Türk kahvesi olacak yalnız. Amerikan kahvesi değil. Ee, Türk kahvesiyle bunu iyice homojen oluncaya kadar karıştıracağız. Ben karıştırayım, biraz sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kıvamı iyice yedirdik ve hatta biraz daha yedirebiliriz. Şöyle bir kıvam elde ediyoruz arkadaşlar, bakın. Bakın şöyle güzel bir kıvam elde ettik. Ee, benim böyle bir fırçam var arkadaşlar. Ben böyle bir fırçayla şöyle yukarıya yukarıya bunu şu şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. Bakın yukarıya yukarıya uyguluyoruz bunu. Ben burada telefon var, ondan kendime bakıyorum arkadaşlar. Siz benim nereye baktığıma bakmayın. Ben kendimi görebilmek için karşıma telefonumu koydum. Ondan e, izliyorum. Böyle yüzümüzü aynı duvar boyar gibi arkadaşlar boyuyoruz. Evet arkadaşlar, yüzümüzü e, şeyimizi sürdük, maskemizi sürdük. Şu anda görüşüyoruz, görüyorsunuz, konuşmakta bile zorluk çekiyorum. Ağzımı bile kımıldatamıyorum. Yüzüm korkunç derecede gerilmiş durumda. Böyle yirmi dakika bekledim arkadaşlar. Biraz sonra ılık suyla yüzümü yıkayacağım ve size yüzümüzün ne kadar aydınlık olduğunu, güzel olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu maske gerçekten çok etkili. Şu anda konuşmakta bile zorluk çekiyorum, görüyorsunuz. Biraz sonra görüşürüz. Evet değerli dostlarım, yüzümü yıkadım geldim. Görüyorsunuz, e, yüzüm şu anda gerçekten pırıl pırıl ve aydınlık bir yüze sahip. E, bunu birkaç defa uyguladığınızda kendi gözlerinize ne kadar güzel bir ışıltı olacağını göreceksiniz. Ama bu e, maskeyi kullandıktan sonra mutlak surette yüzünüze bir e, nemlendirici krem kullanmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve bu kremi yap, e, e, şeyi yaptığınızda, maskeyi yaptığınızda lütfen maskeyi e, kolunuzun içine sürerek önce bir orada yirmi dakika bekletip maskeyi öyle kullanın. Çünkü bir alerji E, olabilir, kahveye karşı ya da yumurtaya karşı bir alerji olabilir. O yüzden önce e, elinizin şu iç kısmında bir deneyin arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, e, bu videomuz bu kadar. İnşallah bir dahaki e, güzel bir e, videomuzda tekrar buluşmak üzere. Hepinize veda ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun, takip edin, like atın arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ederim. Çok çok yararlı videolarla sizin karşınızda daima inşallah geleceğim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.